Onu anlayacak birinin daha olduğunu bilmek Mavi'yi mutlu ederken bu kadar değer verdiği birini unutacak kadar ihmal ettiği için kendisini içerlemişti. Sahi Rüzgarı nasıl unutabilmişti? Eskiden böyle biri değildi. Ne ara bu kadar vefasız birine dönüşmüştü ki? Ne zamandan beri kiminle arkadaşlık edeceğine başkalarının karar vermesine izin veriyordu. Kendine ne yapmıştı böyle? Eskiden doğrularından asla taviz vermezdi. Ne zaman özgür kızdan köle Isaura'ya geçiş yaparak kendi özgürlüğünü altın tepside eşim dediği adama sunmuştu. Kim bilir eskiden önem verdiği, uzun zamandır varlığını unuttuğu başka kimler vardı. İnsan bazen gözünün önündekini görmez. İhtiyacını hep uzaklarda arardı. Geç de olsa bunu fark edebildiğine sevindi. Bundan sonra hayatına girecek yeni insanlara yeni bir gözle bakmaya karar verdi. Ama önce ihmal ettiği arkadaşıyla olan ilişkisini telafi etmeliydi. Rüzgarı gerçekten özlemişti. Bir an önce akşam olsun diye sabırsızlanıyordu. Rüzgar teknede çok vakit geçiriyor olmalıydı. Çünkü kumral teni güneşten bronzlaşmıştı. Ama onu güzel yapan en önemli özelliği içten gülümsemesiydi. Hayatın rengi mavi.